Arkadaşlar, bugün sizlerle bedava eşya almayı göstereceğim. Bugün gördüğünüz gibi yaklaştıramıyorum da bir dakika. Oyunum dondu. Tamam. Gördüğünüz gibi benim üstümdeki parıldamadan var şey olarak. Bir tane elma kafası. Bir de taç. Ejderha kafası. Bir de kanat ejderha. Bir dakika bak oldu ya. Bir dakika hemen çıkıp geliyor. Evet arkadaşlar, çıkıp tekrardan girdim. Şimdi zaten bildiğiniz gibi buralardan ağırlık çekip bosslardan kapışacağız. Evet, ben en zorundayım. Evet. Böyle tek tek bir şundan ikinci, üçüncü, pardon bir, iki, üçüncüde üçü birden bir de ejderha dörtte buradan çekiyor. Beşincide de zaten gördüğünüz gibi diyelim öldürdünüz. Buradan gelip şey alabiliyorsunuz. Ölüler tek tek alabiliyorsunuz 17 saat şeyde içinde. Günlük 17 saatte girip bir tane bedava eşya alabiliyorsunuz. Zaten tam 5 tane var. Bende de hepsi var. Şimdi hemen size giyip göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Hemen videoyu durdurup geliyorum.